Ben bekar bir adamım.
Vız gelir. Sadece küçük bir oda ver bana. Başka bir şey istemiyorum.
Yavrum, kızım, her şeyimsin sen benim. Ama görüyorsun, ben imkanları sınırlı bir adamım. Halbuki annen...
Hiçbir şey istemiyorum senden.
Ne olur üzme beni. Annen sana her istediğini verir yavrum. Onun yanında çok daha iyi imkanlarla yetişirsin.
İstemiyorum, istemiyorum.
Annenin yanında kalacaksın. Bir gün bunu sana söylemenin benim için ne kadar acı bir şey olduğunu anlar, beni affedersin kızım. Ama seni kendi çaresizliğime ortak etmek istemem.
Çok üzülüyorum Hülya'ya. Ne yaptımsa yaranamadım. İnanılmaz bir isyan var içinde. Korkunç bir düşmanlık.
Asi gençlik. Bu tür davranışlar moda şimdi.
Hayır, kızımınki öyle değil. Kocamdan ayrılmamdan dolayı beni suçluyor. Ben bütün hayatım boyunca babasını ezmişim. Paramla satın almışım. Onu evimde uşağım gibi kullanmışım. Yalan mı?
Anneniz hakkınızda her şeyi anlattı ama bu kadar güzel olduğunuzdan bahsetmedi. Ben annenizin yeni iş ortağıyım. Tabii küçücük bir ortak. Yemekten önce bizimle bir şeyler içmek istemez misiniz?
Annemin yüreğine inmeyecekse evet.
Hiç zannetmem. O da memnun olur.
Tabii içebilir.
Bir dakika, şimdi hazırlarım.
Babandan geliyorsun değil mi? Neler konuştunuz?
Bugüne kadar gördüğüm en güzel kızın mutluluğuna.
Dünya güzeli kızımın şerefine.
Çok kibarsınız. Sizin de mutluluğunuza.
O günden sonra Fikret sık sık eve uğramaya başladı. Her gelişinde elinde bir demet çiçek, çeşit çeşit hediyelerle Hülya'nın gönlünü kazanmaya çalışıyordu. Çok iyi anlaşıyorlardı birbirleriyle. Dünyanın en kibar erkeği diyordu Hülya onun için. Fikret boş vakitlerinde bizi bir an yalnız bırakmıyordu. Yaşam boyu spor diyordu, balığa çıkarıyordu bizi. Soğuktan donuyordum ama kızımı o derece mutlu görmek içimi ısıtıyordu. Mutluydum. Ben de mutluydum. Bazı geceler sabahlara kadar dans ettiği olurdu Hülya'yla. Durdurak bilmezlerdi. Beni yapayalnız bıraktıklarına hiç kızmazdım. Kızımı o derece hareketli ve neşeli görmek tek isteğimdi. Günler işte böyle akıp gidiyordu. Ortaya çıkan yeni durumu kızıma nasıl anlatacağımı düşünüyordum. Fikret'le ilk kez yalnız kaldığımız bir gündü. O da tedirginlik içindeydi. Ne yapacağını bilmez bir hali vardı. Sonunda kararlı bir şekilde yaklaştı, elimi tuttu, sevgiyle dudaklarına götürdü ve...
Benimle evlenir misin? Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Hayatta erkek olarak ilk defa bir kadın, gerçek bir kadın tanıdım. Sana tapıyorum. Beni reddetmeyeceksin değil mi?
Evlenecek misiniz?
Beni anlayacağını ümit ediyorum kızım.
Her genç kadının hakkı bu.
Bırak edebiyatı. Demek babamdan ayrılmanın gerçek sebebi buydu.
Hayır.
Demek hanımefendi gizli gizli örüyormuş ağlarını.
Seni men ederim bu şekilde konuşmaktan. Annenim ben senin. Bugüne kadar namusumla yaşadım.
Ve babamdan ayrılır ayrılmaz yakışıklı bir koca buldum. Güldürme beni. Daha iyisini alabilmek için sattım babamı. Nefret ediyorum senden. Kiminle evlenirsen evlen. Hiç ilgilendirmiyor beni. Bir gün bunun intikamını alacağım senden. Yemin ederim alacağım.